Abartmayın, yok ebesin reklam girdi. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Yayın yerine reklam falan mı izliyorsunuz? Ben anlamadım. Bırakın kardeşim bu yalanları. <laughs> Bırakın oğlum bu yalanları. Hadi hadi, reklam izlemek istemeyen Acun'un kanalına. Exxen'e veriyorsun 8.80. <laughs> Hadi Acun'un kanalına, reklam istemeyen Acun'un kanalına hadi. Aynen oraya da zam gelmiş. İçimde var ya, yemin ediyorum dünden beri bir şeyleri parçalamam lazım. Acun da az reklam mı? Abartma oğlum. Amazon'dan Bluetooth kulaklık aldım. Şarj etmiyor bir tarafı 2 ay sonra aradım, dedim bu olmuyor moruk. <laughs> Direkt iade. <laughs> Ya, ne işin ne alaka Amazon'a mı? Manyak. Hadi bir sigara daha. Kopardı beni kanks. Oğlum. Kalbimi. Senin şimdi geçmişini s**eyim ben. Hadi bir sigara daha. Dur hesap. 2 sigara içtim. Sakin olun. Sakin olun. Gank mi yedik? Dampi'ye getirdiğim bu özellik çok iyi ya. Ölünce direkt base'den hızlı çıkıyorsun öyle de. Aç kardeşim oradan bir kırmızı tuborg. <laughs> Uzatın oradan bir tane kırmızı tuborg. Bu flash'ı Warwick attı değil mi? Aynen.
Do you have a life? Would you like one?
Oğlum aptal mı? Minyon alsana geri zekalı. Allah Allah. Hareketlere bakar mısın sen? Öldüm lan.
Wealth is valuable.
Ay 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 ay. <laughs> Güzel güzel, tehlikeyi dojladık. Item alamıyoruz biz pot almaktan. Bizim jungle neymiş? Şaka. Açın kardeşim oradan kırı. Şunu kesin lütfen ya. Sazı sana gelsin bu şarkı sazı. Ananı senin şako kere. Baby baby. Ya niye bana geliyor? Ben zaten bir haftadır oynamıyorum. Her oyuna girdim. Neden bu salak şaka bana geliyor ya? Lanet olsun ya. Bilerek vallahi kasıtlı bu hesap o kadar lanetli ki anlatamam size. Gelen oyuncular belli. Şako. Spor konusunu planlamaya mı? Yok yok, şu an gerek yok, sağ olasın.
Oh yeah.
Bir tane vurayım da asist gelsin bari. Aha.
Rahat ol.
Koyduğumun oğlu seni. Oh, baby baby baby. Ay bir tane daha. Kes lan şunu. Aha. Güzel güzel iti kestik. Ben benimle mezara ben gündüz eder. Peki şarkıları artık doğru söylemem hakkında ne düşünüyorsunuz? Ananı senin ha. Ya Zabel bana yeter. Zabel. Sekmez ya. Belliydi ama orada gank yiyeceğimiz sanki. Ananı. Oğlum bu ne musun sen? <laughs> Bu ne kardeşim böyle salak kiloları niye benim karşıma geliyor ya? Baksana 1.50 boyu var. Türlü türlü huyu var. Yo yo daha Zargana'ya girmedik. Zargana tribine daha var. 10 level'ız. Karşımızdaki herif 11 level olmuş. Alo alo alo. Aha ananı s**mişim ben seni. Aa, öldü öldü, o da öldü, o da öldü, o da öldü. Flash ulti fight'in ilerleyen zamanlarına saklıyorum. Şaka burada AP mi oyun? Oğlum yardım edin. Abi abone, sana abone olsam ne işime yarıyor demiş. Söyleyebilir misin? Acaba bir ayrıcalığı var mı yoksa Kenan dolandırıcılığı mı demiş. Ayrıcalık olmaz mı ya? <clears throat> Karamel. Yani say say bitmez, ben sana öyle söyleyeyim. Karamel, karamel. Ne oluyor? Ne oluyor? Karamel. En büyük özelliğini söyleyeyim mi? Abone olunca adını okuyorum. Var mı bundan daha büyük bir hizmet veren kanal varsa söyle bana. Bu hizmetin üstüne çakan kanal varsa söyle yani. Geliyorum çocuklar, geliyorum. Sıçan mı sıçanı? Kaçıyormuş gibi yap, kaçıyormuş gibi yap. Aa, aa, aa.
Think what I could offer.
Sen de unut. Nerede lavuk? Ay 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 ay. <laughs> O ananı bakayım. Tamam, o Warwick'i kestiysem yeter bana. O farmı ben alabilir miyim kardeşim? Hayır. Aha gel oğlum buraya da aynen. Aa, şurada fight yapalım, adamlar eksik. Her anın aklımda her kıvrımın. Almasınlar seni. Olanın canı inecek mi? Talos falan mı kesiyorum ben? Ne bu? Titan mı çocuğu? Savrulur aşırından. Oğlum o adamdaki tanklık ne? Ben Void falan mı almam lazım? <laughs> Oğlum bunun kertenkelesi. Morello mu Void mi? Bunu mu alsak ya da ya? Fazla abartı olur. Oğlum açık hava konseri veriyorum burada sana. Sen bana sus diyorsun yani. Yok lanet. Ulan 5 tane item var AP 370. Lanet. Laket. Flash'ımız var. Fight'ın kariyerini değiştirecek cesaretimiz var. <laughs> Shaco'nun neyse. Baksana yaptığı tezgaha bak. Altyapı sağlamış adam bunun dediğini. Meler. Sen de ye. Yok mu lanet. Oha bak bak bak, Q'nun vurdu damage'e bak. Au 500 vuruyor. Yiğit hoş geldin, eyvallah eyvallah.
A A A A A.
Bu oyun bitebilir mi artık? Vasıfsız 5 lira atmış. Anan kardeşim bu neyin CC'si? Dün akşam yüreğinden çıkarttığım anıları, yaşadığım bir yangın gibi içinde acıları, her şeyden geçtim ama bir kedinden vazgeçmem. Dokunulmazsın benim kelime. Oğlum adamın aralara var ya boşluk koysaydın, güneşimi kaybettim, kelini görmem gerek, yaşamaya dönmem için demiş. Hadi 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 aç kapıları aç. Harbi 5 lira atıp herif 50 liralık donate atmış gibi yazmış ya. Takımda en ufak bu <clears throat> Hadi oğlum Kamil bize sökmez senin ama erkekliğin geçmişini yani.
At bu berbat oyunu, at bu. Oğlum. Ne geldi mi geldi? Bak bak bak, Talos'a girdim, bak bak bak. Bak bak, TK'ya girdik ama. Oğlum öyle çocuğu.
Oh yeah.
Ne at YouTube'a.